AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan, Odunpazarı İlçe Başkanı Ali Acar ve Tepebaşı İlçe Başkanı Hakan Çizmelioğlu ile birlikte partinin il binasında aylık değerlendirme toplantısı yaptı. Önümüzdeki yaz sürecinin şehirdeki hareketlilik ve esnafın katılması ve turizm bakımından hareketli olacağına inandığını ifade eden İl Başkanı Çalışkan, dış ilçelere haftalık ziyaretler yaptıklarını, merkez ilçelerde de sahada çalışmaların devam ettiğini aktardı.
Şehir merkezinde rutin her hafta bazı caddelerde esnaf ziyareti, cuma günleri mutlak suretle cuma programı, mahalle etkinliği, muhtar buluşmaları, akabinde yine gidilen mahalleye ilişkin esnaf ziyaretini gerçekleştiriyoruz. Şehrimizdeki hemşehrilerimizin talep, istek, düşünce ve oluşan merkezi hükümet ve yerel yönetimlere ilişkin şikayetlerini dinliyoruz. Bu açıkçası önümüzdeki 2021-2022 sürecinde hemşehrilerimize ve davranış modellememize ilişkin bizlere çok ciddi bir yol haritası çiziyor. Bu kapsamda dış ilçelerimizi de önemsiyor ve dış ilçelerimize haftalık rutin ziyaretler yapıyoruz.
Çalışkan, son dönemde ani ve hızlı yağan yağmurlar belediyelerin mevcut altyapısının yetersizliğini gösterdi dedi.
Özellikle yağan yağmurlarla birlikte şunu gördük. Yağmurların ani ve hızlı yağmış olmasına karşın belediyelerimizin mevcut altyapılarının yetersiz olduğunu, buna ilişkin kısmın artarak devam edeceğini, kime sorsak, burada tüm basın mensubu arkadaşlarımıza da sorsak, hemşehrilerimize de sorsak, ilerleyen dönemde iklim değişikliğinden kaynaklanan sebeple yağışların ani, sert, yöresel olacağına ilişkin bilgi karşısında mevcut ESKİ'mizin, eski Genel Müdürlüğümüzün de bütçe fazlası veriyor olmuş olması karşısında bizim şehre ilişkin merkezdeki mahallelerimize ilişkin yağmur suyu borularının, yağmur suyu giderlerinin eksikliğine ilişkin görgümüz söz konusu. Keza yine DSİ'nin logarlarına akıtılan yağmur sularına ilişkin kısmın filtrasyondan geçmek suretiyle bir sulama kanalına atılan, deşarj edilen atıklar niteliğine dönüşmemesi lazım.
AK Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Avukat Ali Acar, Odunpazarı'ndaki sorunları anlatmaktan usandık. Belediye tüm yetki onda olmasına karşın Karapınar'da sanayi bölgesinde gecekondu önleme projesiyle ilgili çalışmaları yapmaktan imtina ediyor şeklinde konuştu.
Odunpazarı bölgesinin hala çözülmeyen bir sürü sorunu var. Bunları biz dile getirmekten il başkanımız da söylediği gibi usandık maalesef. Her zaman bir mazeret, her zaman bir asılsız beyanlar. Ama bize gelen talepleri karşılamakta biz gerçekten insanlara artık şunu anlatmaktan usandık. Belediye bütün yetkilerini kullanma hakkına sahip olmasına rağmen gerçek bir projeyle çıkıp da şu Karapınar'da yine sanayi bölgesinde bu gecekondu önleme bölgesiyle ilgili çalışmalar yapmış olması gerekirken bunları yapmaktan imtina ediyor. O yüzden tekrar sesleniyorum. Sayın Kurt, bu bölgelerde oturan vatandaşların sorunlarını Görmezlikten gelemezsiniz. Lütfen bir an önce gerçek projelerle, güzel projelerle, yeşil alana değer veren projelerle bu çalışmayı tekrar TOKİ'ye iletin. Vatandaşın sorununu gelin hep beraber çözelim.
AK Parti Tepebaşı İlçe Başkanı Hakan Çizmelioğlu ise şu an Baksan gündemde dönüşüm yapıyoruz dedikleri bu projeyle ilgili hiçbir şey yapılmıyor dedi.
Fotoğraflar gösteriyorlar. İşte biz böyle bir dönüşüm. Arkadaşlar böyle bir dönüşüm yok. Biz tekrar söylüyoruz. Dün mecliste bu konuyla alakalı buradan da belirtmek istiyorum. Bu imar değişikliğiyle alakalı da AK Parti meclis üyesi arkadaşlarımız da evet oyu vermiştir. Yani oy birliğiyle geçmiştir. Çünkü neden? Baksan'la alakalı en ufak daha yapılacak bir şey varsa biz de varız. Ama Baksan'la alakalı yapılacak bu değil arkadaşlar. Biz defaatle anlattık. 24 saat yaşayan konutların olduğu, iş yerlerinin olduğu yerler olsun dedik. Ama maalesef hiçbir şey yapılmadı. Bakın ben size bir şey daha bahsetmek istiyorum. Bunu sonra sonlandıracağım inşallah. Değerli arkadaşlar, Baksan'da şu an Baksan ticaret alanına çevrildi. İmalat alanıydı, şu an ticaret alanına çevrildi. Yani bunun açıklaması şu. Baksan bundan sonra maalesef ki maalesef eğer sizler bir sandalyenizin ufak bir döşemesi yapılacaksa, eğer bir işte efendim söyleyeyim mobilyanızda ufak bir rutuş yapılacaksa ya da efendim bir ufak bir cam kestirecekseniz arkadaşlar bundan sonra Tepebaşı'nda olmayacak. Doğru Teksan'a gideceksiniz. Emko'ya gideceksiniz. Yani odun pazarına gideceksiniz. Ben Tepebaşı İlçe Başkanı olarak buna razı değilim arkadaşlar. Tepebaşı'nın halkını ve Tepebaşı'nın vatandaşlığına bu bir zulümdür.